Merhaba, ben Emre Durak. Çalışmamızın adı Koroner Arter Hastalarında Lipit Panelinin Hastalığın Ciddiyetine Etkisidir. Araştırmamızın amacı İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında bir, iki, üç ve dört damarı tıkalı koroner arter hastalarında lipid panelinin hastalığın ciddiyetine etkisini retrospektif bir kohort çalışmasıyla araştırmaktır. Koroner arter hastalığı, kolesterol sebebiyle koroner damarların daralması veya tıkanması nedeniyle kalbin beslenememesidir. Gelişmiş ülkelerde en sık görülen ölüm sebebi kardiyovasküler hastalıklar olup bunlardan en sık görüleni ise koroner arter hastalığıdır. Kolesterol düşürücü tedavi bu hastalıkta mortalite ve morbiditeyi azaltmaktadır. Anjiyografi sonrasında hastaların serum lipidleri önemli ölçüde etkilenir. Bu nedenle lipid profili takip ve tedavinin yönlendirilmesinde önemlidir. Kolesterol düzeyinin izlenmesi tedaviye yanıtı önemlidir. Çalışmamız İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp ve Damar Cerrahisi Kliniğinde gerçekleştirilecektir. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında ameliyat edilen izole koroner arter hastalarının verileri otomasyon yoluyla toplanacak, hastalar tıkalı damar sayısına göre dört grupta incelenecektir. Çalışmamıza on sekiz yaş üstü koroner arter hastaları dahildir. Çocuklar, statin tedavisi almış hastalar, otomasyon sisteminde lipid paneli olmayan hastalar çalışmaya dahil edilmeyecektir. Çalışma, hastanemizin kalp damar cerrahisi kliniğinde yaklaşık altı yüz kişiyle gerçekleşecektir. Bu çalışmada araştırmacılar tarafından hastalarda L D L, H D L, total kolesterol düzeyi, trigliserit, anjiyo sonrası tıkalı damar sayısı bakılacaktır. Bu çalışmada S P S S paket programı kullanılacaktır. Ve kaynaklarımızı görmekteyiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.